Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni videomuzda haftalık olarak çekmeye gayret ettiğim Borsa İstanbul'da haftalık olarak bizi bekleyen durumlar, süreçler, bu hafta hangi seviyelere dikkat etmeliyiz? Teknik bir değerlendirme ile karşınızdayım arkadaşlar. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz diyorum. Dostlar, önce TL grafiği ile analizimize başlayacağız. Ardından dolar grafiği ile kıymetli olan bölgelere bakacağız. Geçen hafta önemini vurguladığımız bölgeler nasıl iş görmüş, nasıl tepki vermiş, bunlara bakacağız. Ve bu videoyu izledikten sonra arkadaşlar önümüzdeki 5 günlük, hatta tabii ki daha ilerideki süreçlerde de nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda teknik olarak tamamen hazır bir şekilde olacağınızı ifade edeyim kıymetli dostlar. Analizimize başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü kanalımızdaki içeriklerin arkadaşlar özenle hazırlandığını, emek sarf edildiğini ve karşılığında yeni bir kanal olmamız sebebiyle öyle olduğunu biliyorum. Fakat çok daha yüksek sayılardaki üyelere hitap edeceğimizi inanıyorum ve bu sebeple de desteklerinizi bekliyorum kıymetli dostlar. Hızlıca analizimize başlayalım şimdi. Arkadaşlar öncelikle geçen hafta TL grafiğinde buradaki bir sert düşüş günümüz vardı. %3,57'lik bir düşüş vardı. O düşüş sonrasında normalde hafta sonu çektiğimiz yayına ek olarak bir video hazırlamış ve panik olmamamız gerektiği konusunda minik uyarılarda bulunmuştum ve dönüş bölgesi olarak hatırlarsanız o videoyu 1.618 bölgesinde durmadığımız için hareketin 2.618 bölgesine kadar 6003 seviyesine doğru gelebileceğini, o gün birazcık daha aşağı doğru hareketten sonra zaten panik olan yatırımcının satacağını, sonrasında da bir tepki yükselişi, yukarıya doğru hareketin olma ihtimalinden bahsetmiştik. Sonrasındaki gelen yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Buradaki sanki piyasada arkadaşlar böyle milimetrik bir şekilde bizim düşündüğümüz yerden dönmüş gözüküyor arkadaşlar. Bunlar tabii ki bizim için mutluluk verici geri dönüşler, mutluluk verici analizler. Bu kadar sert düşüşün sonrasında açıkçası ben bir tepki yükselişi mi gelir diye düşünüyordum. Benim birinci önceliğim oydu arkadaşlar ama gelen sert ivmeden sonra yeni bir zirve yapmayı başardı endeks. Çok sert bir geri dönüş oldu arkadaşlar. Buradaki düşüncemizi kapattıktan sonra TL bazında günlük ve haftalık mumlarımızı yorumlayalım ve önümüze Dolar bazındaki grafikle devam edelim kıymetli dostlar. Günlük olarak baktığımızda cuma günkü son harekette arkadaşlar bir yani doji oluşumu gibi bir hareket söz konusu arkadaşlar. Pazartesi günkü harekete dikkat etmiş olacağız. Buradaki sert bir mum TL bazında özellikle değerlendirmemizi yapıyoruz ve yeni izleyen takipçilerimize de şunu bir daha vurgulamış olalım. Arkadaşlar videolarımızda çeşitli stratejiler geliştiriyoruz. Yani A, B, C seçeneği varsayalım önümüzdeki stratejileri ve bu haftaya kendimizi hazırlıyoruz. Sadece tek bir plandan ziyade diğer seçenekleri de cebimize koyarak o hafta gerçekleşecek olasılıklara karşı kendimizi hazır duruma getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi biz günlük olarak baktığımda bahsettiğim gibi bir doji var ama doji olması bunun düşüş veya yükselişin hakkından ziyade ne bilgi vermeye çalışır bize? Sonraki günde bir bakmamız gerekir. Yükseliş devam edecek mi yoksa aşağıya doğru bir hareket mi olacak diye bir kararsızlık mumudur. Onu kontrol etmiş olacağız arkadaşlar. 4 saatliğe geçiyorum. 4 saatlikteki bizim burada dönüş belirttiğimiz bu 6300 seviyesi, şuraya altına bir trend atalım. Önümüzdeki günlerde niye önemli olacak? Çünkü bizim son tepemizden önceki zirve şurası şu an 6600'ler arkadaşlar. Şu bölgeler. Bu bölgenin üzerinde yeni bir zirvemiz var. Son dibimiz de burası. O sebeple acaba bir konsolidasyon mu olur? Önümüzdeki günlerde neler yaşanabilir diye düşündüğümüzde şöyle yaptığımızda arkadaşlar bu seviye kıymetli olacak. Bu seviyenin altına gelinmesi durumunda piyasada satışlar artabilir. Bu bir plan olarak kenarımızda dursun kıymetli dostlar. Bunu takip ediyor olacağız. Onun haricinde bir saatlik veriye bakmıştık ve hatırlarsanız bir saatlikteki hareketli ortalamalarımız vardı. EMA 9 ve 50. Burada bahsettiğim biraz önceki sert kırılım sonrasında EMA 9 da 50 periyotluk ortalamayı arkadaşlar aşağıya doğru kesmişti. Fakat çok tepkili bir yükseliş geldi. Şu an üzerine atmış durumdayız. RSI'ye baktığımızda RSI'de 50 üzerine devam ediyoruz ve artık hacimsel olarak da minik toparlanmalar başlamış gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu an 50 periyotluk ortalamamızın üzerinde olması da çok korkutucu bir durum olmadığının işareti. Bu ortalamalarımızı da takip etmeye, bir saatlikteki kısa vadeli periyot olarak takip etmeye devam edeceğiz dostlar. Haftalık olarak mumlarımıza bakıp ardından dolar bazlı grafiğe geçeceğim hızlıca arkadaşlar. Şimdi haftalık muma geçtiğimizde cuma günkü evet doji ile kapatmış ama haftalık muma baktığımızda arkadaşlar şuradaki görüntü bence gayet güzel TL bazında da. Yani günlük olarak düzeltmelerin olması, kar realizasyonlarının olması veya piyasadaki oyuncuların veya yatırımcıların diğer bir tabirle dökme hareketlerinin olması arkadaşlar gayet normaldir. Her an ekrana bakan eyvah %1 düştü, %2 düştü veya işte %2 çıktı alayım mı satayım mı böyle bu şekilde düşünce tarzında olup her an ekrana bakan kişileri avlama hareketleri vardır arkadaşlar bazen ve kolay avdır yani bu tip yatırımcı kitlesi duygularına ekseriyetle yenik düşerler. Ama şimdi bakıyoruz böyle haftalık olarak muma baktığımızda yani maliyet yeriniz tabii ki çok önemli rahat davranabilmeniz için ama haftalık mumda arkadaşlar şu an için bir sıkıntı yok gözüküyor. O günlükte cuma gününde görmüş olduğumuz doji vardı ya hatırlarsanız. Onu haftalıkta görmemiz, sonrasında sert mumların geliyor olması daha böyle tedbirli olunacak, acaba bir düzeltme mi gelir diye düşünmemize vesile olacak hareketler olacak. Kontrol ettiğimizde de kıymetli dostlar burada bir problem gözükmüyor. Mum da güzel gözüküyor. Son olarak günlükte OBV'ye bakalım. Günlükte de OBV hacimsel olarak yukarıya doğru bir şimşek gibi yükselişini sürdürüyor. Şu an için bir problem yok gibi gözüküyor arkadaşlar TL bazında da ve dolar grafiğine geçelim hızlıca. Evet dostlar, TL grafiğini kapatıp dolar bazlı bist 100 borsa endeksi grafiğimize geri gelmiş olduk. Şimdi buradaki çalışmaları hiç silmedim. Önceki videolarımızı zaten böyle çok yakından takip eden, ya burada bu anlatan kişi ne diyor, RSI'den neyi anlatmış, hangi trendi çizmiş, böyle bizi yakından takip eden dostlarımız var. Onlara da ayrıca teşekkür ederim. Şimdi buradaki hareketleri silmiyorum ve neler olmuş, biz neler demiştik hatırlarsanız bir hafta geçti üzerinden. Şimdi biz dedik ki arkadaşlar burada bir düzeltme gelmesi durumunda bakalım RSI 50'nin altına gelecek mi? Henüz gelen bir hareket yok. Üzerinde kalmamız pozitif. Trendin buradaki çizdiğimiz ve daha önce 1, 2, 3, 4 defa 4 defa trende direnç olarak karşılaştığı bölgenin üzerindeyiz ve dedik ki bir düzeltme olursa nerelere bakacağız? Çeşitli opsiyonlar belirledik kendimize o hafta için. Dedik ki 219 dolar seviyesi burada daha önce ikili bir dip yapmış. Kıymetli dedik, okey. Başka ne dedik arkadaşlar? Yeni bir rally içinde bu 254 son zirve bölgemizi takip edeceğiz dedik. Ve bir düzeltme gelirse de dedik ki arkadaşlar şuradaki hatırlarsanız çizdiğimiz paralel kanala bir pullback gelir mi diye düşünmüştük. Bu da arkadaşlar çok şükür düşündüğümüz stratejilerden çalışan bir strateji oldu diyelim. Tabii ki analizi yaptıktan sonra bu şekilde nizami bir çalışmanın olması beni mutlu ediyor arkadaşlar. Sizden de bu şekilde geri dönüşlerin olması sonraki videolara böyle daha hazır, şevkli bir şekilde devam etmeme vesile oluyor diyelim. Buradan bir hatırlarsanız Fibonacci düzeltme aracı çekmiştim arkadaşlar. 0.50-0618 bölgesi arasına kadar gelmiş bulunuyoruz. Ardından gelen dolar bazında da bir yükseliş var ama hala 254 seviyesinin üzerine geçemedik. Geçemesek de arkadaşlar şu an için dolar bazında ben pozitif görüyorum arkadaşlar. Yani böyle bir dip yapısı var, düzeltmesini yaptı.
Artık buradan gelecek sert hareketler yukarıya doğru 254 bölgesinin de kırılmasıyla arkadaşlar güzel hareketlerle karşı karşıya kalabiliriz. Şöyle bir şimdi bu hafta bu grafiğimize yeni bir ek yapalım arkadaşlar. Buradaki açılı bir 51 derecelik yükselen bir açımız var. Bu trendin üzerinde kalmamız durumunda arkadaşlar bir Fibonacci hedef çalışması yapalım ve kendimize en azından bir fikir oluştursun. Yani 1.618 bölgesine kadar 286-290 bölgesine kadar bir hedef belirleyebiliriz arkadaşlar ilk aşamada kendimize. Fakat altını çiziyorum. Buradaki mavi trendimizin arkadaşlar kırılmaması durumunda. Kırılırsa artık burada tekrardan bir Fibonacci biraz önce ifade ettiğim düzeltme araçlarına başvururuz kıymetli dostlar. Şu an için işler pozitif gözüküyor. Buradaki Fibonacci düzeltme seviyeleri, buradaki trend seviyemiz ve ileride de 286 dolarlık bir planı cebimize koyabiliriz. Yok, yükseliş olarak baktığımızda da %15'lik bir potansiyel dolar bazında bir senaryomuzda böyle bir olasılık dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Bunu kenara kaldıralım ve bu hafta endeks analizimize haftalık olarak baktığımızda arkadaşlar size farklı bir yöntemle analize devam edeceğim. Hangi analiz tekniğimiz olacak arkadaşlar? Gann analizinden, Gann fanlarından faydalanacağım. Haftalık bir Gann çizgisi yaptım arkadaşlar ben size. Burada da şu şeyleri kaldırdıktan sonra daha net görmüş olacaksınız. Şimdi burada bir 45 derecelik düşen Gann açısı var arkadaşlar. 45'in altında kaldıkça piyasada satıcıların aktif, 45'in üstüne çıkması durumunda da alıcıların devreye girebileceği stratejisi mümkün arkadaşlar Gann stratejisine göre. Günlük periyota geri dönüyorum. Günlük periyotta da bizim oradaki paralel kenarımıza benzeyen bir yapı var arkadaşlar dikkat ederseniz. Fakat ben buradaki 45 dereceliği çizerken mesela bunlara temas etmedim. Oradaki paralel kanalı çizerken arkadaşlar bunlara temas ederek çizmiştik ama 45 derecenin ne kadar başarılı bir şekilde çalıştığını arkadaşlar buradan da tecrübe edebilirsiniz diyeyim. Buradaki ikili dip artından buradaki bir 45 derecenin üzerine çıkış, orada bir pullback. Artık önümüzdeki hafta dediğim gibi yukarıya doğru alıcıların devreye girmesi muhtemel olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Başka RSI'da da bahsettiğimiz gibi 50 seviyesi üzerindeyiz. Hareketli ortalamalarımızdan da destek alıp arkadaşlar şöyle tüm çalışmalarımızı bir sonlandıralım. Hareketli ortalamalardan da destek alıp analizimizi noktalandıralım diyorum. Şimdi yeşil olan ortalamamız 50 periyotluk ortalamamız. Dikkat ederseniz işte Bu periyottaki ortalamamız fena çalışmamış gibi gözüküyor. Dolar grafiğinde de direnç olarak vazife görmüş. Son yükselti sonrasında işte Gana pullback yaptık, paralel kanala pullback yaptık. Buradaki 50 periyotluk ortalamaya da gelen bir pullback var. Mavi olan EMA 9'luk ortalamamızda 50 periyotluk ortalamayı yukarıya kesmiş. Bu da bir al sinyali olarak düşünülebilir diyorum arkadaşlar. Bu haftanın herkes için hayırlı olmasını, başarılı güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, yorumlara beğen tuşuna basmaya, yorumlara da fikirlerinizi yazmanızı bekliyorum diyorum arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.